Yol ve Pedal Günlükleri programımızda bu hafta bisiklet turizmi konuşacağız. Yanımda acenta sahibi Osman Emre Sayın var. Hoş geldiniz Emre Bey.
Merhabalar.
Merhaba. E, bisiklet turizmi nedir?
Bisiklet turizmi e, profesyonel bir şekilde e, programlanmış rotalarda e, misafirlerin günübirlik veya konaklamalı şekilde ağırlandığı ve bu rotalarda hazırlanmış e, tur programlarını profesyonel rehberler, eğitimciler eşliğinde e, misafirlere sunduğumuz e, bir e, turistik ürün çeşididir.
Harika. Şimdi siz bölgeniz Kuşadası'nda ne, ne tür bisiklet turizmine dair ne tür bir çalışma yapıyorsunuz?
E, Kuşadası bölgesinde e, Milli Park, Davutlar Güzelçamlı e, sahil yolu e, ve aynı zamanda Efes e, bisiklet turu şeklinde e, Kuşadası ve çevresinde gerçekleştirdiğimiz tur programları var. Onun dışında her hafta sonu gerçekleştirdiğimiz e, bisiklet deneyim kampı e, programlarımız var. E, bu şekilde e, misafirlerimizi Kuşadası'nda ağırlayıp e, aynı zamanda da e, bu aktivitelerden e, keyifli bir şekilde Kuşadası'nı e, yaşayıp deneyimlemelerini sağlamak istiyoruz.
Şimdi e, tatil anlayışı tabii ki çok değişti. İnsanlar artık bisikletli tatil yapmak istiyor. E, ve bazı eksiklikler, yani bu ihtiyaçtan doğan bir şey. E, bu bisiklet turizmi yapmak, değil mi? Acenta olarak.
Kesinlikle e, hem acente olarak hem de turizmin diğer paydaşları açısından bisiklet turizmi bir ihtiyaç. E, öncelikle e, sürekli aynı e, hizmetleri sunmamız e, bölgemize gelen e, turistler açısından e, çok sıkıcı ve e, dar kapsamlı kalıyor. Bisiklet turizmi bu bakımdan hem yerel halkla e, turistlerin kaynaşmasını sağlıyor, hem de e, gerek otellere, gerek e, restoranlara, kafelere, gerekse bizim gibi e, tur organize eden tur operatörleri ve seyahat acentalarına bir çeşitlilik kazandırıyor. Aynı zamanda sezonu da on iki aya yaymak için bir fırsat veriyor.
Şimdi ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Ben bisiklet tur, turuna katılmak istiyorum. Örneğin Kuşadası'na geldim. Bana ne gibi bir hizmet sunuyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, bisiklet turlarını e, birincisi günübirlik hizmetler, ikincisi de konaklamalı hizmetler olarak ayırabiliriz. Günübirlik e, excursion veya aktivite gibi olan günübirlik programlarımızda rehber, teknik hizmetler, bisiklet, e, bisiklet eğitmenliği gibi e, Misafirlerin ihtiyaç duyduğu, e, tabii bisikletleri de e, bisiklet programına göre bisiklet türünde seçiyoruz. M T B, e, e-bike, e, klasik bisiklet gibi.
Yani bisikletleri siz temin ediyorsunuz.
Biz temin ediyoruz.
Yani bisiklet taşımak
Bisiklet taşımaya ihtiyaç yok. Böyle bir şeye gerek yok.
<laughs> harika.
E, bisikleti biz veriyoruz. E, teknik hizmeti biz veriyoruz. E, profesyonel rehberlik hizmetini biz veriyoruz. Ee, onun dışında e, dediğimiz gibi anlaşmalı olduğumuz bisiklet dostu oteller, e, kafeler gibi yerlerde e, belli hizmetleri veriyoruz. E, bu şekilde program hazırlanmış oluyor.
Harika. Şimdi siz bunu Kuşadası'nda gerçekleştiriyorsunuz ama bölgesel olarak değişik bölgelerde de acentalar var. Siz bir ilki gerçekleştirdiniz ve bir zincir oluşturdunuz. Bana bundan bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi e, bize talepler çok yoğun şekilde gelmeye başladı. E, uzun bir süre bu talepleri e, bölgemizde ağırlamaya çalıştık. Daha sonra Ee, sadece bizim bölgeye değil de başka yerlerden de talepler gelmeye başladı. Yani Bodrum sordular, Fethiye sordular misafirler, Antalya sordular, Karadeniz sordular, Mardin sordular, Kapadokya sordular. Biz de buna bir çözüm üretebilmek için bizim gibi düşünen profesyonel turizmcileri bir araya getirdik ve bir zincir oluşturduk. Bu zincirde herkes kendi bölgesine uygun programlar oluşturdular. Kendi bölgesine uygun programları birlikte e, tartıştık, tasarladık tanıtabilmek için. Şimdi de e, Türkiye'nin her yerinde bisiklet dostu turlar, oteller, kafeler, restoranlar, profesyonel turist rehberleri, eğitmenler, teknik hizmetler sağlamak için e, hazırız.
Harika. Şimdi ben e, Ege'yi gezmek istiyorum.
Evet.
Geldim size başvurdum e, ve yedi gün bir haftada bir e, benim e, tatilim var.
Evet.
Bu tatilimde ben tüm Ege'yi gezebilecek miyim?
Tüm Ege'yi gezebilirsiniz. E, şöyle, e, diyelim ki e, Çeşme'den başlatalım programı. İzmir'e havaalanına indiniz. Sizi havaalanından aldık. Oradaki bisiklet dostu otelimizde konakladınız. Çeşme Alaçatı bisiklet programını yaptık iki gün. Daha sonra Kuşadası'na geldiniz. Sizi Kuşadası'nda ağırladık. Buradaki iki üç günlük bisiklet programlarımızı yaptık. Daha sonra Bodrum'a geçtik.
Şimdi bu ara geçişleri siz sağlıyorsunuz.
Biz sağlayabiliyoruz, evet. E, ulaşım e, hizmeti de veriyoruz. Yani her programın kendi içerisinde e, hizmetleri var. E, bu, bu ara ulaşımlar da onlardan bir tanesi. Daha sonra işte e, Bodrum'a gittik. Bodrum'da programımızı yaptık. Daha sonra Marmaris, Fethiye, yani bütün Ege kıyısını e, bir hafta e, Ege'de bisiklet turu şeklinde yapabiliyoruz. Hatta bunu daha böyle e, pro, profesyonel veya istekliler olursa Türkiye çapında yapabiliriz. Bir bisikletle Anadolu turu bile yapabiliriz yani öyle bir programımız var elimizde.
Çok güzel. Şimdi tabii ki yurt dışında bu turlar çok revaçta ve yurt dışından gelen misafirler bu tarzda turlar istiyorlar.
Kesinlikle.
Hatta bir aylık turlar istiyorlar.
Evet.
Siz bu anlamda e, yerli müşterilere hizmet ederek aslında hedefiniz yurt dışına açılmak mı?
Evet, şimdi şöyle yerli müşterilerimize tabii hizmet veriyoruz. Bir de e, yurt dışındaki e, tur operatörleriyle de çok iyi temas halindeyiz. Yakında zaten daha önce de yaptık böyle küçük ufak tema, tematik programlar yaptık yurt dışındaki operatörlerle. Bunu biraz daha böyle yoğunlaştırmak istiyoruz. Genellikle yurt dışı operatörlerle e, bizim bugüne kadar yaptığımız sejur, yani burada kalan mesela ya da Bodrum'da kalan sabit bir noktada programları yaptık ama biraz önce anlattığım Ege'de e, sirküit, yani Ege'de bisiklet turu veya Anadolu bisiklet turunda yakın zamanda yurt dışı misafirlerimizle de uygulamış olacağız.
Şimdi Emre Bey, e, Kuşadası'na tatile geldim ama ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
Evet.
Fakat özeniyorum da turlarınıza.
Evet.
Nasıl e, sizinle e, destek alabilirim sizden?
Bu noktada da çok güzel hizmetlerimiz var. Bir profesyonel bisiklet eğitmenlerimiz var. E, bisiklet eğitmenlerimiz öncelikle sizi e, eğitimden geçiriyor. Daha sonra çok kısa sürede bu eğitimleri aşarak e, bisiklet kullanmaya başlıyorsunuz ve rahatlıkla bizim programlarımıza e, ilk seviyeden başlıyorsunuz. İlk mesela en rahat yapabileceğimiz Kuşadası, Güzelçamlı Davutlar bölgesinde e, sahil bisiklet turumuz var. E, rota olarak da her seviyede bisiklet kullanıcısının katılabileceği bir program. Fazla kondisyon gerektirmeyen, herkesin e, rahatlıkla yapabileceği bir program.
Yani ben yeni başladım bisiklet sürmeye.
Evet.
Benim için uygun olacak.
Uygun. Ee, daha sonra da zaten kendinizi geliştirirseniz diğer rotalara e, adım atabilirsiniz. Ama ilk adım olarak çok uygun bir program. Güzelçamlı, Davutlar, e, Sevgi Yolu, Bisiklet Yolu e, tur programımız. E, sabah ve gün batımı olarak e, çok güzel. Zaten eşsiz bir doğa güzelliği var bu söylediğim bölgenin. E, Milli Park, Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın yakınında. Orada çok eşsiz bir e, bisiklet turu keyfi yaşayabilirsiniz.
Şimdi Milli Park'a da gitmek istiyorum ama bunun için de biraz deneyim gerektiriyor sanırım.
Kesinlikle. Yani her rotanın kendi e, ne bileyim yeterlik seviyesi var. Bisiklet kullanım yeterlik seviyesi var. Ona da bisiklet eğitmenlerimiz, rehberlerimiz karar veriyor. Yani bu katılımcı bu programa katılabilir veya katılamaz diye.
Şimdi Emre Bey, siz deneyim kampı olarak bisiklet turları da gerçekleştiriyorsunuz. Bu deneyim kampında ne var? Yani sunduğunuz hizmetler neler?
Deneyim kampı içeriği bisiklet turu etrafında diğer hizmetlerle, mesela yoga, Points of You, plaj etkinlikleri gibi etkinliklerle toplanan bir e, program. E,
Yani burada e, deneyimliyorlar. Yoga da gene başlangıç seviyesinde, bisiklet de gene başlangıç ya da orta seviyede.
Evet.
Yani çok hız yapmadan sakin, keyifli bir e, deneyim yaşayacağımız bisiklet keyfini bize.
Kesinlikle. Yani beklentimiz misafirlerin zaten bir e, geçmiş deneyimi olması değil. Yani burada bir deneyim yaşamaları. Belki ilk e, bisiklet deneyimi, ilk yoga deneyimi.
Benim bütçem lüks bir otele müsait değil.
Evet.
Ben çadırda ya da pansiyonda konaklayabiliyor muyum? Hani o tür seçeneklerim de var mı?
Evet. Bizim programlarımızın özelliği kişisel olması. Herkes kendi istediği oteli, ulaşımı ve tur programını yeterliğe göre puzzle'ın parçalarını birleştir gibi birleştirerek hazırlıyor. Biz de onlara yardımcı oluyoruz.
Kişiye özel bir tur programı çıkarıyorsunuz.
Evet, evet, kişiye özel hazırlıyoruz.
Çok güzel, harika. O zaman e, seyircilerimize söylemek istediğiniz son olarak bir mesajınız var mı?
Bisiklet e, insana mutluluk ve huzur veriyor. Herkesi bisiklet e, tatiline, bisiklet turlarına bekliyoruz.
Bu hafta bisiklet turizmini konuştuk. Ben Nesrin Yaman. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.